Sınava son otuz gününüz var. Bu son otuz günde nelere dikkat etmeniz gerektiğine dair son bir konuşma yapacağım. Bu dönemde sizin dikkatinizi dağıtacak her şeyden uzaklaşmanız gerekiyor. Kaygı korkulacak bir duygu değil. Son otuz günlük bir süre kaldı sınava girecekler ve gerçekten çok kaygılılar. Bu kaygı bizim aslında istediğimiz bir duygu durumu. Öğrencileri hedeflerine giden yolda motive eden bir duygu durumu fakat doğru kullanıldığı takdirde. Burada da yapacağımız fiziksel aktivitelerin yanı sıra günlük soru çözümleri ya da arkadaşlarıyla ve aileleriyle kuracakları iletişimler gerçekten çok önemli. Çok basit olarak üç temel maddede sıralayabiliriz aslında. Öğrencilerin onlara olumsuz duygu durumları yükleyecek bütün olaylardan ve dikkat dağıtıcı bütün unsurlardan uzaklaşmaları lazım. Bunun içine yeri gelirse televizyonu, telefonu ve bilgisayarı koyabiliriz. Kendi aralarında arkadaşlık ilişkilerinde konuştuklarında birbirlerini demotive edebiliyorlar. Aksine birbirlerine motive edecek, hayallerine götürecek şeylerden paylaşmaları lazım. Aileler yine bu noktada öğrenciler kadar kaygılı olabiliyorlar. Ailelerin de daha doğru bir iletişim yoluyla öğrenciyle herhangi bir şey saklamadan iletişim kurması lazım. Y K S bir maraton diyoruz biz hep öğrencilerimize. Sadece soru çözülerek değil, aynı zamanda fiziksel aktivitelerle ve zihinsel sürecinde kontrol edilmesi gereken uzun bir yarış. Son otuz gün kala özellikle yapacakları sabah kahvaltıları, belki alacakları ek vitaminler, besinler, bunlar öğrencilerin kaygılarını yönetmelerine gerçekten çok yardımcı oluyor.
Zaten buraya gelene kadar belirli bir hazırlık yaptık. otuz gün kaldı, çok az kaldı. <laughs> Sizler söyleyince daha çok az kaldığını hissettim. otuz gün kaldı, nokta atışlar yapmaya çalışıyoruz. İşte anlamadığımız konuları belirleyip hocalarımızdan yardım almaya çalışıyoruz. Bu süreçte hem okulumuz hem öğretmenlerimiz bize çok destek sağlıyorlar. Çok heyecanlıyım, stresliyim. Çünkü hayatımın belirli, bayağı büyük bir kısmını belirleyecek bu sınav. O yüzden stres seviyem de son zamanda çok arttı. Bu süreçte normalde çok konuşkan, arkadaş sıcakkanlı biriyim. Ama bu süreçte arkadaşlarım bir tık geriye çekildim. Tek başıma sessiz bir yerde çalışmak daha iyi geldiği için.
otuz gün tekrar baştan başlamak için asla geç bir zaman değil. otuz gün az bir süre değil.